Geçtiğimiz haftalarda Reddit'te şöyle hoş bir görsel gördüm. Marvel Sinematik Evreni'nin çıkaracağı filmler için önceden yayınladığı türden bir zaman çizelgesi, bilimin gerçek süper kahramanları için yapılmış ve her birine de hoş birer logo verilmiş. İsimler üzerinde düşünürken bir tanesi özellikle gözüme takıldı. Onun hikayesini azıcık bilen biri bile mutlaka bir sonraki filme konu olması gerektiğini de bilecektir. Edward Teller. Onu Oppenheimer filmindeki dramatik ve sivri kişiliğiyle hatırlıyor olabilirsiniz. Tabii Evrim Ağacı'nın sıkı takipçileri atmosfer tutuşması veya hidrojen bombası ile ilgili videolarımızdan da kendisini iyi bilecektir. Ama Teller bundan ibaret değil. Karma karışık bir kişilik, hayranlık uyandırıcı bir geçmiş, tuhaf fikirlere katır gibi bir inada sahip büyüleyici bir karakter. Belki Marvel Sinematik Evreni bunları asla çekmeyecek ama bu bizim her biri birbirinden harika öykülere sahip bu karakterleri burada Evrim Ağacı Kinematik Evreninde işlemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. İşte bu füzyona hükmeden adamın tuhaf öyküsü.
Let's get started. Hello, Edward.
Edward Teller 15 Ocak 1908 günü Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de piyanist bir anneyle avukat bir babaya Ede Teller adıyla doğdu. Küçük Edward akranlarından daha geç konuşmaya başladıysa da onlardan daha erken matematiği söküp büyük sayıları kafasından hızlı bir şekilde çarpabilmeye başladı. Teller'ın dehası kendini erkenden gösteriyordu. Ailesi Yahudiydi ama din ailenin çok da önem verdiği bir konu değildi. Birçok Yahudi bayramını kutlamıyorlardı. Sadece babası cumartesi günleri dua ediyordu. Teller aslında ailesinin inandığı Tanrı eğer ki gerçekse harika bir güç olacağına inanıyordu. Ama insanlığın milenyumlardır ona olan ihtiyacına rağmen var olduğuna dair hiçbir kanıt göstermediği için Tanrı'nın gerçekliğinden şüphe etmeye başlayarak daha agnostik bir pozisyona geçti. Teller bir yandan da komünizmle faşizm arasında giderek belirginleşen kavgayı bizzat deneyimleyerek büyüyordu. Politik görüşleri şekillenmeye başladığında o dönem birçok kişinin yaptığı gibi bu iki taraftan birini seçmek yerine ikisine karşı da derin bir nefret beslemeye başladı. Bu sırada artık 18 yaşına gelmişti ve ülkesi Macaristan'da iki dünya savaşı arasında ulusalcı muhafazakar Miklos Horthy'nin faşist rejimi yükselişe geçiyordu. Bunun üzerine derhal Almanya'ya taşınmaya karar verdi. Burada biraz da ailesinin yönlendirmesiyle Karlsruhe Üniversitesi'nde kimya mühendisliği okumaya başladı. O dönemde kimya mühendisliği garanti bir iş ve gelir kapısı olarak görülüyordu. Ama Teller paranın peşinde değildi. Bilimin en ön saflarında yer alan bir bilim insanı olmak istiyordu. Üniversitede moleküler spektroskopi hocası Hermann Mark'ın derslerine katıldıkça kendi sahası olacak olan kimyaya yön veren asıl gücün fizikteki araştırmalar olduğunu fark etti. Bunun üzerine alan değiştirmeye karar verdi. Ama bu babası Max Teller'ı korkuttu. Bir fizikçi nasıl para kazanacaktı? Bu sorunun cevabını arayan babası Macaristan'dan kalkıp ta üniversiteye kadar geldi ve Edward'ın hocalarıyla tek tek görüştü. Nihayetinde Edward'ın fiziğe geçmesine razı oldu. Edward fizik okumak için Münih Üniversitesi'ne geçti. Hocası hem atom fiziğinin hem de kuantum fiziğinin babalarından olan Arnold Sommerfeld'di. Sommerfeld'in büyüklüğünü şuradan anlayın. Öğrencilerinden 7 tanesi Nobel ödülü alacaktı. Münih'te her şey yolunda gidiyordu. Ta ki Edward 14 Temmuz 1928 günü Alp Dağları'nda bir yürüyüşe katılmaya karar verene dek. Dağlara gidecek olan treni yakalamak için bindiği tramvaydan aceleyle inerken düştü ve tramvay sağ ayağının üzerinden geçerek neredeyse tamamen kopmasına neden oldu. Doktorlar ayağını kurtarmak için ellerinden geleni yaptılar. Ama başarılı olamadılar. Bu nedenle Teller ömrü boyunca topallayarak veya prostetik bir ayak takarak yürümek zorunda kalacaktı. Doktorları acısını dindirsin diye ona bol miktarda ağrı kesici verdiler. Ama Teller kısa bir süre içinde bunları kullanmayı bıraktı. Çünkü düşünce süreçlerini bulanıklaştırdığına inanıyordu. Bunun yerine acılarını placebo etkisiyle dindirmeye çalıştı. Mesela su içerken aslında ilaç içtiğini kendi kendine telkin ediyordu. Bunun ne kadar acılı bir süreç olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ama Teller'ın katır inadı bu sorunu alt edebilecek kadar güçlüydü. Tabii ki bu süreçte yaşadığı acılar onun karakterinde de derin kraterler yaratacaktı. 1930 yılında Leipzig Üniversitesi'ne transfer olarak o dönemin en büyük fizikçilerinden olan ve kısa bir süre sonra atom bombası yarışında rakibi olacak olan Werner Heisenberg altında doktora araştırmalarına başladı ve orada hayatının aşkıyla tanışacaktı. Hidrojen atomu. Doktora tezi hidrojen molekülünün kuantum mekaniği açısından karakterize edilmesiyle ilgiliydi. Burada George Gamow, Lev Landau ve George Placzek gibi fiziğin devleriyle tanıştı. Aynı yıl dünyanın kuantum fiziği merkezi olan Göttingen Üniversitesi'ne giderek Max Born ve James Franck gibi kuantumun babaları yanında eğitim görmeye başladı. Ama kariyeri tam rayına otururken bir veba Avrupa'yı kasıp kavurmaya başladı. Adolf Hitler. Hitler'in yükselişinden korkan Teller, Almanya'yı derhal terk etmeye karar verdi. Önce İngiltere'ye gitti. 1932 yazında bir süre Roma'da Enrico Fermi'nin yanında kaldı.
Oradansa bir seneliğine Kopenhag'a taşındı ve Niels Bohr'un yanında çalıştı. Bu isimleri hatırlamayanlar için Enrico Fermi sadece o veya bu atom bombasının değil, nükleer çağın tamamının babası olarak bilinen, tarihteki ilk nükleer reaktörü geliştirmeyi başaran ve yapay radyoaktivite alanındaki çalışmaları nedeniyle 1938 Nobel Fizik Ödülünü alacak bir dehaydı. Kuantum mekaniğinin babası Niels Bohr ise atomun yapısı ve kuantum çalışmalarıyla 1922'de Nobel Fizik Ödülünü almıştı. Yani burada sözünü ettiğimiz insanlar sıradan insanlar değiller. Evrim Ağacı kinematik evreninin Hulk'ları, Iron Man'leri, Captain America'ları. Teller 1934 Şubat'ında uzun dönem kız arkadaşı Augusta Maria Harkanyi ile evlendi. Mitzi olarak da bilinen Maria aslen Pittsburgh Üniversitesi'nde sosyoloji ve psikoloji okumuştu. Ama aynı zamanda çok iyi bir matematikçi ve bilgisayar bilimciydi. Bilgisayarlı hesaplama nerdlerinin bileceği üzere istatistiki bir dağılıma yakınsamak veya bir integrali hesaplamak için kullanılan ve bir Markov zincirli Monte Carlo algoritması olan Metropolis algoritmasının geliştiricileri arasındaydı. İkili 1934'te İngiltere'ye taşındılar. Sonrasında ise Gamow aracılığıyla George Washington Üniversitesi'ne davet edilerek Amerika'ya geçtiler. Burada moleküler etkileşimler üzerine çalışan Teller, Jahn-Teller etkisi ve Brunauer-Emmett-Teller izotermi gibi birçok bilimsel olguya ismini verecek keşiflere imza attı. Kısa bir süre sonra veba koca bir çıbanla baş gösterdi. Almanya, Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'na start vermiş oldu. Teller, faşizm nefretini unutmamıştı. Faşizmi kendi döktüğü kanda boğmak için can atıyordu ve bu nedenle uzayın sınırı kabul edilen meşhur Karman çizgisine de ismini veren Macar mühendis ve fizikçi Theodor von Karman aracılığıyla Hans Bethe ile tanıştı. Oppenheimer filminde de karşımıza sık sık çıkan Bethe, yıldız nükleosentezi çalışmaları nedeniyle 1967 yılında Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülecekti. Teller ve Bethe yine ürpertici bir foreshadowing olacak biçimde şok dalgalarının yayılımı üzerine çalışmalar yaptılar. Bundan sadece bir sene sonra 1942'de önce Bethe sonra Teller tanıdık bir yüzden gizli bir proje için davet aldılar. Robert Oppenheimer. Oppenheimer videosunda Manhattan projesini detaylıca masaya yatırdığımız için burada tekrar girmeyeceğim. Ama Edward Teller'ın aykırı karakterini ve saplantılarını yansıtan şu hoş sahneyi sizlere bir hatırlatmak istiyorum.
Are we boring you, Edward?
A little bit, yes.
Görebileceğiniz gibi Teller'ın gözü geleceğin teknolojisi olarak gördüğü atom enerjisinden başka bir şey görmüyordu. Konuya adeta aşkla, tutkuyla, saplantıyla bağlıydı. Hep bir sonraki adımı görmek, onun üzerine kafa yormak istiyordu.
May I ask why?
We all entered this room knowing a fission bomb was possible.
How about we leave it with something new?
İşte bu nedenle Los Alamos'ta sürdürülen çalışmaları sıradan bir atom bombası yapma olarak değerlendiriyordu. Ona göre bir fisyon bombası ekibin toplam zeka ve yeteneğinin altında kalan küçük bir hedefti. Faşizmin başını ezmek için daha büyük bir bomba yapmak mümkündü.
Jazz?
Instead of uranium or plutonium, we use hydrogen. Heavy hydrogen, deuterium.
Atomun Enerjisi başlıklı oynatma listemizi izleyenlerin bileceği üzere ilk üretilen atom bombaları ve modern nükleer reaktörler fisyonla çalışıyor. Hatırlarsanız fisyonda iri ve kararsız bir atoma, mesela bir uranyum 235 izotopuna bir nötron fırlatarak onu kripton ve baryum gibi daha ufak atomlara parçalıyoruz. Bu sırada uranyumun proton ve nötronlarını bir arada tutan bağ enerjisi açığa çıkıyor ve etrafa bir enerji saçılıyor. Teller'ın hayalinde ise güneş gibi yıldızların stabil kalabilmelerini sağlayan füzyonu, yani hidrojen atomlarının, daha doğrusu döteryum ve trityum gibi daha ağır olan hidrojen izotoplarının birbirine kaynaşması sırasında açığa çıkan enerjiyi kullanarak bir bomba yapmak vardı.
We compact the atoms together under great pressure to induce a fusion reaction.
Neden? Kendinden dinleyelim.
Then we'll get not kilotons, but megatons.
Sorun şu ki füzyon tepkimesinin başlayabilmesi için çok yüksek bir sıcaklık ve basınç gerekiyor ve bilinen hiçbir sıradan patlayıcı bunu başlatabilecek kadar enerji saçamıyor. Bunu gören Oppenheimer, Teller'a o kritik soruyu soruyor.
Okay, hang on, hang on. So how do you generate enough force to fuse hydrogen atoms?
Ve Teller'ın cevabı da muhteşem.
A small fission bomb.
Bu bombaların nasıl çalıştığını size daha önceden atom bombası nasıl çalışır videosunda anlatmıştım. Burada detaylarına tekrar girmeyeceğim. Ama bir füzyon bombasını yapabilmek için her türlü bir fisyon bombası gerektiği için ve Manhattan Projesi sırasında ortada fisyon bombası diye bir şey bile henüz olmadığı için Oppenheimer doğal olarak fisyon bombası projesine odaklandı.
Well, since we're going to need one anyway, let me get back to business at hand.
Yani Manhattan Projesi'nin üretmeye çalıştığı atom bombası iyiydi, hoştu. Ama Teller'ın gözünde bir fisyon bombası Amerika'nın üretmesi gereken asıl bomba olduğuna inandığı füzyon bombasının sadece ara basamaklarından biriydi. Teller hidrojen kaynaşmasına dayalı o bombaya Super lakabını takmıştı. Şimdi filmdeki anlatımda şöyle bir sorun var. Sanki Teller hidrojen bombasının çalışması için gereken mekanizmayı çoktan çözmüş gibi bir hava verilmiş. İşte bir fisyon bombası patlatılacak. O patlamayla da bir füzyon bombası tetiklenecek. Ama Teller gibi zeki bir adamın henüz ellerinde bir fisyon bombası yokken Oppenheimer'la hele ki milletin içinde filmde gösterildiği gibi bir diyaloğa girmesi makul değil. Evet, sinematik ama Teller'ın zekasını ve egosunu aşağılıyor. İşin aslı şu, o noktada Teller henüz Super'ın nasıl çalışacağını çözememişti. Hatta emin olamadığı yollardan birini New York'a bir ziyareti sırasında büyük fizikçi Maria Goeppert Mayer'e de sordu. Mayer, atom çekirdeğinin kabuk yapısı üzerindeki çalışmalarıyla 1963 Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülecek olan, böylece Marie Curie'den sonra tarihte Nobel ödülü alan ikinci kadın olacak olan ve akıl almaz bir şekilde aynı zamanda ta 2018'e kadar Nobel ödülü alacak son kadın olan bir dehaydı. Teller'ın hesaplamalarını bağımsız olarak teyit eden Mayer, Super'ın çalışmasının imkansız olduğunu doğruladı. Teller'ın bu kör düğümü çözecek yeni bir keşif yapması gerekiyordu.
Maria Mayer and I tried to explain the abundance of elements.
Teller, Super ile öylesine kafayı bozmuştu ki filmde de gösterildiği üzere asıl işi olan içe çökme tipi bir fisyon bombasının yapımına odaklanmakta güçlük çekiyordu. Bunun üzerine Oppie, Super'ı araştıracak olan özel bir ekip kurup Teller'ı onun başına getirdi ve Teller'ın direkt olarak kendisine raporlamasını istedi. Bunu filmde de görüyoruz. Kurulan ekipte Stanislav Ulam, Jane Roberg, Geoffrey Chew, Harold ve Mary Argo ve az önce sözünü ettiğim Maria Goeppert Mayer de vardı. Tabi bu ekip bir yandan Manhattan Projesi'nin asıl amacına katkı sağlamayı da sürdürdüler. Mesela Teller sonradan kısaca Gadget olarak anılacak olan o ilk atom bombasının katı çekirdeğini teorik olarak tasarlayan ilk isimdi. Gerçi bu teorik tasarımı sonradan hayata geçiren kişi fizikçi Robert Christie olacaktı. O nedenle de bu tasarım Christie çekirdeği olarak anılacaktı. Ama Teller olmasa belki de bu bomba asla mümkün olmayacaktı. Ayrıca Teller bu süreçte yine Oppenheimer ve Bethe'nin direktifinde otokataliz gibi daha sıra dışı fisyon yöntemleri üzerine de çalıştı. Mesela uranyum metali yerine uranyum hidrit kullanılacak olsa verimliliğin nasıl değişeceğini araştırdı. Çünkü unutmayın, bu bombayı yapmanın yolu henüz bilinmiyordu ve dolayısıyla her ihtimal üzerinde durmak gerekiyordu. Ve tabii ki Teller, size daha önceden de anlattığım gibi patlatılacak olan o ilk atom bombasının dünya atmosferini tutuşturup da bütün yaşamı dakikalar içinde yok edip edemeyeceğini hesaplayan ekibin de başındaydı. Nihayet Trinity testi başarıyla tamamlanıp iş bombaları gerçekten kullanmaya geldiğinde oldukça ilginç bir şey yaşandı. Filmde de gösterildiği üzere Leo Szilard bilim insanlarından bir imza topluyordu. Amacı atom bombasının Japonlara net bir şekilde gösterilmesi ama asla askeri amaçlarla insanlar üzerinde kullanılmamasıydı. Teller bu argüman karşısında kararsız kalmıştı. Masum insanların ölmesini tabii ki istemiyordu ama bu bombalar sayesinde insanlığın gördüğü savaşları nihai olarak sona erdirmek istiyordu. Szilard'ın mektubunu imzalayacaktı Ama önce akıl hocası ve doğal bir lider olarak gördüğü Oppenheimer'a danıştı. Şahsen mektubu imzalamayı reddeden Oppenheimer buna karar verenin kendileri olamayacağını, Washington'daki mantıklı politikacıların en doğru kararı vereceğini söyledi. Bunun üzerine Teller, Szilard'ın mektubunu imzalamayı reddetti. Sonradan anlattığına göre gönlü bombanın Tokyo'nun kilometrelerce üzerinde patlatılması ve bu sayede kimseye zarar vermeksizin Japonya'nın kesin olarak teslimiyetini sağlamaktı. İşte bu Oppenheimer'ın Teller'ı bir kukla gibi oynattığı bir andı. Teller bunu bilmiyordu ama Oppenheimer filmde de gösterildiği gibi atom bombasının nasıl kullanılacağına karar verecek olan gizli bir komitenin bilim komitesindeki 4 bilim insanı üyesinden biriydi. Ve Oppenheimer sadece test amaçlı veya uzakta yapılacak bir patlatmanın Japonya'ya diz çöktürmeyeceği yönünde fikir beyan etmiş, bilim komitesinin lideri olarak bombaların askeri amaçla kullanılması gerektiğini önermişti. Teller bunu öğrendiğinde Oppenheimer'ın büyük bir ikiyüzlülüğü olarak gördü. Halk arasında çok daha barışçıl ve endişeli bir portre çizen Oppenheimer, kapalı kapılar ardında bombaların siviller üzerinde kullanılması gerektiğini savunuyordu. Teller ise sırf hocasının telkinleri nedeniyle içgüdülerine sırt çevirmişti. Bu hataya bir daha asla düşmeyeceğine ant içti. Ne var ki Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan iki atom bombası sonrasında yaşananlar Teller'ın hayatında daha da büyük bir dönüm noktası olacaktı. Daha önceden de anlattığım gibi Manhattan Projesi araştırmacılarının çoğu özellikle de Nagasaki'ye atılan ikinci bombayı gereksiz ve abartılı buldular. Ayrıca yaptıkları yıkım gazeteciler tarafından dünyaya ilan edildiğinde ellerine ne tür bir kanın bulaştığını da nihayet fark ettiler. İnsanlığın gördüğü en güçlü bilimsel ve teknolojik atılımı mümkün kılmanın sarhoşluğu geçmiş, gerçekler yüzlerine bir tokat gibi çarpmıştı. Kimi kendini suçladı, kimi projeden ayrılmak istedi. Teller ise Amerika'nın bu noktada durmasını bir hata olarak görüyordu. Evet, faşist Almanlar artık asla bir atom bombası yapamayacaklardı. Peki ya komünist Sovyetler? Teller ikisinden de nefret ediyordu. Amerika'nın liberal ideallerini savunan ve gururu incinmiş olan Teller daha da büyük bir bombanın kaçınılmaz ve şart olduğunu düşünüyordu. Bu sadece politik olarak değil, bilimsel olarak da ilginç bir arzuydu. Çünkü fisyonun doğası gereği atom bombalarının bir üst limiti vardı ve daha ilk bombanın yapımı sırasında bile bu sınıra nasıl ulaşılacağı bilinir hale gelmişti. Ama Teller o sınırın aşılabileceğine inanıyordu. Bunun için fisyonu bir kenara bırakıp füzyona odaklanılması gerektiğini biliyordu. Sadece mekanizmayı tam olarak çözememişti. Üstlerini tıpkı hızlandırılmış bir fisyon bombası projesi gibi bir füzyon bombası projesine ikna etmek için Los Alamos'ta düzenlenen ve 1946'nın Nisan ayında 2 gün boyunca süren bir konferansta Elinden geleni yaptı. Katılımcıları hidrojenin bir nötronlu izotopu olan döteryuma dayalı bir hidrojen bombasının mümkün olduğuna ikna etmeye çalıştı. Katılımcılar Teller'ın işi abarttığını düşünüyorlardı. Çünkü ne miktarda döteryum gerekeceği ve döteryum yanmasının ne verimlilikte olacağı meçhuldü. Teller buna cevaben karışıma iki nötronlu hidrojen izotopu olan trityumun da katılabileceğini söyledi. Hani size şu Fukushima nükleer santralinden okyanusa boşaltılacak olan suyla ilgili videoda anlattığım trityum. Ama yine böylesi bir bomba için ne miktarda trityum gerekeceği ve bunun nasıl elde edileceği belirsizdi. Tüm bunlara rağmen Teller konferansın sonunda üstlerine son derece pozitif bir rapor yazarak süper lakaplı süper bombasının mümkün olduğunu iddia etti. Bu gizli rapor filmde de bir Sovyet ajanı olarak gösterilen ve gerçekten de bir ajan olan ama o noktada henüz bir ajan olduğu bilinmeyen Klaus Fuchs tarafından hemen Sovyetlere iletildi. Oppenheimer ise Teller'ın metotlarıyla alay etmeyi seçti. Eğer Ruslar bir hidrojen bombası yapıyorsa umarım Teller'ın tasarımına göre yapıyorlardır dedi. Zira tasarım öylesine berbat ve çalışmaktan öylesine uzaktı ki böyle bir girişim Sovyetleri onlarca yıl geride bırakırdı. Ama siyasetin rüzgarı bu kez Teller'dan yana esecekti. Nazileri ağır bir yenilgiye uğratan Sovyetler Balkanlarda çoktan kukla hükümetler kurmaya başlamışlardı. Zaten Amerika daha önce de gördüğümüz gibi komünizm korkusuyla tir tir titriyordu. Ama komünizmin Avrupa'ya hızla yayılışı Amerika'nın bir sonraki savaşının faşizme karşı değil komünizme karşı olacağını kesinleştirmiş oldu. 29 Ağustos 1949 günü Sovyetlerin ilk atom bombası denemesini başarıyla patlatmasıysa bardağı taşıran son damla oldu. Hiroşima ve Nagasaki'yi bombalayan Truman, Sovyetleri alt edebilmek için derhal bir hidrojen bombasının inşa edilmesini emretti. Böylece Los Alamos ikinci bir Manhattan projesi için kolları sıvadı. Oppenheimer ve Fermi gibi uzmanlar bir hidrojen bombasının çalışacağına halen inanmıyorlardı. O güne kadar Teller ve diğerlerinin getirdiği tasarımların hepsi rezaletti. Bu kör düğümü çözen Ocak 1951'de Teller'ın Manhattan projesi zamanlarından kalma ekip arkadaşı matematikçi Stanislav Ulam oldu. Ulam'ın ekibe tam olarak ne önerdiğini bilemiyoruz. Çünkü bu öneriyle ilgili dokümanlar kamuya 2023 itibariyle halen açılmış değil. Ama tahminimiz şu yönde. Ulam bir hidrojen bombasının patlamasını sağlayacak olan füzyonu başlatmak için zaten inşa etmeyi artık bildikleri bir fisyon bombasının mekanik şok dalgalarından faydalanabileceklerini önerdi. Teller ise bunu duyar duymaz daha da iyisinin mümkün olduğunu fark etti. Mekanik dalgalar yerine atom bombasının saçtığı X ışınları gibi radyasyonu kullanarak füzyonu başlatabilirlerdi. Anlayacağınız size az önce filmden gösterdiğim o sahnenin temelleri aslında anca bu noktada atılabilmişti. Ve böylece Ulam Teller tasarımı olarak bilinen, pratik olarak mümkün olan ilk hidrojen bombasının tasarımı geliştirilmeye başlandı. Detaylar kamuya açık olmadığı için gerçekte kimin ne kadar katkı sağladığını bilemiyoruz. Ama hidrojen bombasının tasarımı Ulam ve Teller arasında bir düşmanlık yarattı. Teller bomba tasarımını geliştirenin kendisi olduğunu, Ulam'ın hiçbir katkı sağlamadığını iddia etti. Öyle ki Ulam'ın imzası var diye tasarımın patent dosyalarını imzalamayı reddetti. Ama meslektaşları gerçeği biliyordu. Hırsı nedeniyle gözü dönmüş olan Teller, hak edene kredi veremeyecek kadar alçalmayı bile göze almıştı. Ne olursa olsun Ulam Teller tasarımı Los Alamos'ta hidrojen bombasına bakışı değiştirdi. Oppenheimer bile detayları inceledikten sonra bu tasarımı teknik olarak tatlı olarak yorumladı. Yine de Teller'a bir çelme daha takmaktan geri durmadı. Bu yeni tasarımı hayata geçirecek olan ekibin başına Teller'ı getirmedi. Bunun üzerine Teller istifa ederek Kaliforniya'ya taşındı ve Los Alamos'un yeni açılan Livermore şubesinde çalışmaya başladı. Günümüzde hidrojen bombasının babası olarak anılan ve Trinity testini bile en ön saflardan izlemiş olan Teller, kendi çocuğunun doğuşunu bizzat izleme fırsatını kaçıracaktı. Teller'ın bombası 1 Kasım 1952'de yapılan Ivy Mike Kod adlı bir testle dünyaya geldi. Bu patlama tam da Teller'ın öngördüğü gibi fisyon bombalarının erişebildiği kilotonlarla değil megatonlarla ölçülecek kadar güçlüydü. Test sırasında patlatılan 82 tonluk hidrojen bombası 10.4 megaton enerji saçtı. Bu Manhattan Projesi sonucu üretilen Gadget'tan tam 560 kat daha güçlüydü. Bombanın ürettiği mantar bulutu birkaç dakikada 41 kilometre yükseğe ulaştı ve 161 kilometre çapa yayıldı. Patlamanın etkisiyle testin yapıldığı Enewetak atolunda 2 kilometrelik bir krater açıldı. Suyun içindeki balıkların bombaya bakan tarafları yanarak öldüler. Gökten kuşlar yağdı ve civardaki ağaçlar gibi organik maddenin tamamı toz oldu. Ağaçların kökleri bile yok olmuştu. Teller bebeğinin başarıyla doğduğunu patlamadan birkaç saniye ila birkaç dakika sonra Kaliforniya'dan geçen şok dalgalarını yakalayan bir sismograftan öğrendi. Los Alamos'taki arkadaşı Elizabeth Graves'e gönderdiği bir telegrafta Oğlan doğdu yazıyordu. Bu test amaçlı patlatılacak olan yüzlerce hidrojen bombasından ve şu anda bile ülkelerin cephaneliğinde bulunan binlerce nükleer başlıktan sadece ilki olacaktı. 1954 yılı Teller ve Oppenheimer arasındaki ilişkilerin tamamen bozulduğu ve filmde de detaylıca işlenen o meşhur soruşturmayla geçti. Tüm detaylara tekrar girmeyeceğim ama özetle devlet Oppenheimer'ın bir komünist olup olmadığından emin olamıyordu ve Amerika'ya bağlılığı konusunda şüpheleri vardı. Dolayısıyla Oppenheimer'ın sahip olduğu güvenlik yetkilerini yenileyip yenilememeye karar verebilmek için hakkında bir soruşturma başlattılar. Teller da danıştıkları onlarca görgü tanığından biriydi ve Teller yetkililere Oppenheimer'ın harika ve zeki bir lider olduğunu, Amerika'ya bağlılığı konusunda hiçbir şüphesi olmadığını, ancak kendisinin termonükleer bomba geliştirme çabalarının önünü kestiğini ve özellikle de 1945'ten sonra yolunu kaybettiğini söyledi. Filmde buna yer verilmemiş ama Teller eğer bu bir bilgelik veya yargı konusuysa 1945'ten beri yaptıkları ışığında ona güvenlik izni verilmemesi daha bilgece olurdu diyerek Oppenheimer'ın tabutuna son çiviyi çakacaktı. Bu güvenlik izinleri olmaksızın çalışmanın imkansız olduğu bir sahada Oppenheimer'ı uçuruma itmekten başka bir şey değildi. Zaten olanları Oppenheimer videosunda anlatmıştım. Tekrar etmeyeceğim. Ama Opie isteyerek veya istemeden de olsa Teller'a taktığı çelmelerin bedelini ağır bir şekilde ödemiş oldu. Oppenheimer soruşturması sonrası Teller ispiyoncu muamelesi görerek bilim camiasından itildi. Ama bu itiliş onu hükümet ve ordu çevrelerine daha da yakınlaştırdı. Nükleer santral güvenliğinden Sovyet füzelerine karşı savunma teknolojilerine, anti denizaltı sistemlerinden nükleer testlerin yasaklanmasına karşı politik aktivizme kadar birçok sahada rol aldı. Teller, nükleer bombaların sadece savaşta değil, barışta da kullanılabileceğine inanıyordu. Mesela onlarca hidrojen bombasını aynı anda patlatarak yeni maden yataklarının veya Panama Kanalı gibi yeni kanalların açılabileceğini, yine bombalar yardımıyla ülke kıyılarının istenildiği gibi şekillendirilebileceğini düşünüyordu. Hatta okyanuslar üzerinde doğru zamanda doğru miktarlarda patlatılacak hidrojen bombalarıyla mini kasırgalar yaratılabileceğini ve bu sayede tek ve büyük oluşacak kasırgaların enerjisini daha küçük kasırgalara bölebileceğini savunuyordu. Mesela 1 gigatonluk bir hidrojen bombası yapılırsa dünyanın ölümcül asteroidlerden korunabileceğini iddia ediyordu. Bu noktaya kadar fark etmediyseniz netleştireyim. Teller tam bir hidrojen bombası manyağıydı. Ama tabii ki sadece bu konuyla ilgilenmiyordu. Mesela Teller fosil yakıtlar nedeniyle gelecekte bir iklim krizi yaşanabileceğine ilk dikkat çeken bilim insanlarından biriydi. Ta Aralık 1957'de Amerikan Kimya Cemiyeti'ne yaptığı bir konuşmada 19. yüzyılın ortasından beri atmosfere saçılan karbondioksitin bir sera etkisi yapacağını ve yüzey sıcaklıklarını arttıracağını söyledi.
Söyledikleri bir bir çıktı. İşte tüm bu gelgitler arasında Teller uzun ve verimli bir ömür yaşadı. Ne yazık ki 7 Eylül 2003 günü 95 yaşındayken bir inme geçirdi ve 2 gün sonra 9 Eylül'de hayata gözlerini yumdu. Teller arkasında sadece hidrojen bombalarını ve onlarca prestijli ödülü değil, aynı zamanda deli bilim insanı imajının en kanlı canlı örneğini de bıraktı. Öyle ki Stanley Kubrick'in Dr. Strangelove karakterinin Teller'dan ilham aldığı söylenir. Bilim insanlarının yaptığı tuhaf çalışmaları ödüllendiren Ig Nobel ödülü, Teller'a ömrü boyunca barış sözcüğünün anlamını değiştirmek için gösterdiği çabalardan ötürü bir Ig Nobel ödülü verdi. Ama belki de Teller hakkındaki en ağır eleştiri, filmde de Oppenheimer'ın vicdani tarafını yansıtan fizikçi Isidor Rabi'den geldi. O, "Dünya Teller'sız daha iyi bir yer olurdu" dedi. Dünya Teller'sız daha iyi bir yer olur muydu bilmem. Ama çok daha farklı bir yer olacağı kesin. Siz ne dersiniz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.